Selam. Videoya geçmeden önce beğenip abone olmayı unutma. İyi seyirler.
Muslera 6 sene daha oynar. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Muslera Galatasaray'da futbolculuğu bıraktığı gün kaleci antrenörü olarak başlatacaksın. Artık ne bileyim kulübün iç işleri mi dış işleri mi CEO'su mu neyi yaparsan yapacaksın. Bu kaleciye Galatasaray camiası vefa göstermek zorunda. Bu çocuğu bir ömür boyu Florya'nın tesislerinden salmayın.
Zaha da oynasa alıyor. Kerem de oynasa alıyor. Mertens de onda oynasa alıyor. Kerem de onda oynasa alıyor. Ziyech de oynasa kazanıyor. Tete de oynasa kazanıyor. Barış Alper de oynasa kazanıyor. Biz bir Fred'le yıkıldık.
3 maçta abi Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş. 14 tane gol yedik abi. Ama Galatasaray 3 yedi, 3 tane de attı. Ben Manchester'a attı diyoruz. Şimdi ben nasıl eleştireyim Galatasaray'ı?
Nasıl ağlıyor Fenerliler? Nasıl ağlıyor? Bir daha yap. <laughs> Oy oy oy.
Are you challenging me?
Fener'de bir santrfor vardı Hüseyin Göcek diye. Köşeye bir taktı, bitirdi hocam. Hocam kimse kusura bakmasın, iğrenç.
Yok yok. Valla yok. Valla yok.
Bülent gel Bülent.
Valla yok.
Yok yok yapma.
Valla yok.
Yatsana. Tamam tamam uzan uzan.
Yok.
Uzan uzan.
Yok. Yok. Yok.
Uzan.
Yeter. Yeter.
Kaç kaç.
Yeter. Valla yeter.
Kaçma kaç.
Bak mesela Icardi. Adam Galatasaray'a gelmek için Araplardan gelen yıllık 40 milyon euro istemiyor, ben gelmiyorum demiş.
Aa, gerçekten mi?
Tabii kızım, bunların hepsinin kanıtı var. Daha ne futbol?
Sen ne kadar bilgilisin futbolda. Ben daha önce hiç bu kadar şey duymamıştım.
Yandım anam, yandım ben.
Fenerbahçe ne oynuyor ya?
Yetmedi.
Fenerbahçe ne oynuyor? Kim kendini kandırıyor? Fenerbahçe ne oynuyor ya? Fenerbahçe golü yedikten sonra titreye titreye kendi sahasına gidiyor. Ceza sahasını 3 defa geçsen Fenerbahçe bugün gol atacaksın Ceyhun abi.
Bak bugün
bana kimse bir şey anlatmasın.
Bunu da çağırmışlar şaka gibi. Aynısını Rams Park'ta yapsınlar yiyorsa. Abi yanlış, doğrusu bu.
Are you challenging me?
Kim getirdi lan o Nutella'yı oraya? Kim getirmiş olabilir, şu gözlere bak. Dayı Almanya'dan getirmiştir belki, Türkiye'de yoktur diye.
Sen aşkı anlamaz bilmez.
Reis, burada şimdi bir olay çıksa müdahale etme yetkin var mı?
Şu anda yok. Şu anda güvenlik görev alanı dışında, görev saati dışında bir olaya müdahale edemiyor. Ama edebilse iyi olur. Yani
Dua et benim için gari, dua et gari. Lahbi ولا تشتري ولا دي سعودي افتري.
You got no fucking idea what it's like to be number one.
Mad Liberator. Def Operator.
Bana bak, maziyi çabuk unutmuşsun. Sana bir cesaret, bir özgüven gelmiş. Fazla açılma Sabri, boğarlar adamı.
Hediyesini ver hadi. Ver babana hediyesini.
Şaka mı yapıyorsunuz, ciddi mi?
Hadi babanın hediyesini ver. Kapat. Evet. Gel babanın yanına.
Okan Buruk ve Kaynak. Maç öncesi yan yanalar iki teknik direktör. Maçın hakemi
Icardi.
Icardi gel bir sana.
Söylüyorum. Galatasaray gider Kopenhag'a. Yani berabere kalmak. En kötü ihtimal beraberlik diyorum. Bakın söylüyorum, en kötü ihtimal beraberlik. Ama kalbimin ortasından sanki böyle bir patlıcan oturtturma yapıp gelecek gibi geliyor Galatasaray.
Etmedin beni. Sen de Mahmut. Ha?
Başaramadık abi.
Neyi başaramadın amına koyayım?
Evet, önceden söylediğim gibi potansiyelimizin farkındayız. Oyuncularımızın nasıl bir sınıfta olduğunu, nasıl bir seviyede olduğunu, takımımızın ne seviyede olduğunu, Şampiyonlar Ligi'nde oynadığımız maçlarda da gösteriyoruz ki biz karşımıza gelen bütün takımlarla mücadele edebiliyoruz. Ve herkesle baş başa çekişebiliriz diye düşünüyoruz. Evde de oynasak, deplasmanda da oynasak ve yarın da yapmamız gereken şey günün sonunda bu. Çok iyi bir şekilde hazırlandık bu maça ve biliyoruz ki bu çok önemli bir maç ve ölümüne oynamamız gerekecek. Çünkü bir sonraki seviyeye geçebilmemiz için kazanmamız gerekiyor ve biz bunun için geldik buraya. Oyuncular olarak da takım olarak da böyle hissediyoruz.
Buna hiç bakmayın. Yani burada böyle yapacağız, öne efendim böyle öne domalacağız falan hiç gerek yok. Uçak düştü mü herkes birbirine sarılsın, zaten %90 gebereceğiz yani.
Sacha Boey Kaan'la. Kaan'dan Ziyech'i şimdi. Oyna dedi yardımcı. Ziyech getiriyor topu. Hakim Ziyech verdi pası. Icardi Neuer. Şimdi Zaha ıskaladı. Aman Zaha olmadı Zaha. Çevirdi Icardi'ye. Bıraktı. Kerem yerden. Ziyech vur şuna, Ziyech vur şuna. Neler kaçırıyoruz üst üste Münih.
Kardeşlerim beni unutmamış. Kolay değil tabi Kadıköy şampiyonluğunu unutmak. Destekleriniz için çok teşekkür ederim ama benden bu kadar korkmanıza gerek yok şampiyon Cimbom.
Ya siz zaten mutlu ülkesiniz, kaybederseniz maçtan sonra bir barda bira içer dans eder eğlenirsiniz, bizim başka bir eğlencemiz yok, dertlensek bir bira olmuş kaç lira.
Bileyim. Kimle konuşursam konuşayım. Galatasaray'ın çok zor bir maça çıkacağını söylüyorlar. Hatta ben de söyledim, onlar da söylediler. Keşke Galatasaray son maçını Manchester United'la deplasmanda oynasaydı da ya da Bayern Münih ile içeride oynasaydı da Kopenhag'la deplasmanda oynamasaydı. Kopenhag bu karşılaşmaya çok özel olarak hazırlanıyor. Kopenhag ligi falan şu anda bir kenara bıraktı. Galatasaray'la yatıp Galatasaray'la kalkıyor. İşi gücü Galatasaray. Hatta Danimarkalı taraftarlar, Kopenhaglı taraftarlar Galatasaray için çok özel bir koreografiye hazırlanıyorlar. Tarihi bir koreografi yapacaklarmış. Bunları tek tek söylüyorum. Tarihi bir koreografi. İstanbul'daki Galatasaray'ın o Welcome to Hell, This is Sami Yen koreografisini unutturmaya çalışacaklar. Hiçbir şey unutturamazlar da. Yani şu atmosfer çok basit bir atmosfer kalacak yanında. Galatasaray'ın Arsenal'le oynadığı o Parken atmosferinin 50 katı falan olacak. Böylesine çok yoğun, çok böyle ihtişamlı bir atmosfer bekliyor Galatasaray'ı.
Уже хочу шоколад, блин. Задолбала, блин. Мне тоже надо шоколад. Мне тоже надо шоколад. Я тоже хочу шоколад. Уже хочу шоколад, блин. Задолбала, блин. Мне тоже надо шоколад. Мне тоже надо шоколад. Я тоже хочу шоколад.
Şampiyon biziz.
%99.
Ben bunu biliyorsunuz şeyde söylüyordum. Pandemi döneminde herkes ya olur mu öyle şey falan dedi.
Pandemide söylüyordunuz.
3 tane kupa artı bir de kadınlarımızdan 4'ü müzeye koyduk.
Doğru.
Bekle gör. Son gülen iyi güler. Ben hep bunu söylüyorum. Bekleyeceğiz. Yani %99 şampiyon biziz.
%99.
Ben bunu biliyorsunuz şeyde söylüyordum. Pandemi döneminde herkes ya olur mu öyle şey falan dedi.
Pandemide söylüyordunuz.
3 tane kupa artı bir de kadınlarımızdan 4'ü müzeye koyduk.
Doğru.
Bekle gör. Son gülen iyi güler. Ben hep bunu söylüyorum. Bekleyeceğiz.
Galatasaray bu sezon oynadığı 14 maçta topladığı 37 puanla 2,64 gibi çılgın bir puan ortalamasına sahip. Bu takımın bu sezon Şampiyonlar Ligi'nde mücadele ettiğini ve hayli çetin bir grupta yer aldığını düşünecek olursak bu bir Türk takımı için gerçekten sıra dışı bir durum. Ve Galatasaraylıların birçoğu haklı olarak korkuyor. Çok iyi performans gösteren Sacha Boey'i, Lucas Torreira'yı yabancı bir takıma kaybedersek ne yaparız diyorlar. Ama endişelenilmesi gereken bir isim daha var bence. Sarı Kırmızılıların sezon sonu tekrar şampiyon olması, Şampiyonlar Ligi'nde son 16 yapması ya da en kötü ihtimalle yoluna UEFA'dan devam edip orada çeyrek final görmesi durumunda şahsi fikrim Galatasaray'ın Haziran 2024'te sözleşmesi bitecek olan Okan Buruk'u takımda tutmakta zorlanabileceği yönünde. Hocaya Avrupa'nın orta üst segment takımlarından teklifler gelmesi çok olası bir ihtimal. Neticede Bayern ve Manchester United gibi büyük takımlar karşısında gösterdiği performans ortada. Bu maçları bütün bir dünya izledi, gördü. Belki tanımayanlar Okan Buruk Buruk'la tanıştı. Bununla ilgili haberler geçen ay basına yansımıştı. Eminim sözleşme yenileme konusu zaten yönetimin ajandasında olan bir konudur. Ama hazır ortada akıl çeldirici bir teklif yokken Okan Buruk'un sözleşmesinin uzatılmasının hem hocanın o desteği arkasında hissetmesi hem de kadronun tamamının sezonun geri kalanında full konsantrasyon yoluna devam etmesi için değerli olacağı fikrindeyim.
Böyle ahvahla ne yapacağız biz ya? Kalkın bir şeyler yapak ya.
1-0 koydular yetmedi, 2-0 koydular yetmedi, 3-0 koydular yetmedi, 4, 5, 6-0 koydular.
Fenerbahçe taraftarına sesleniyorum. Biz şampiyon olacağız. Bunu yazın kafanıza.
Amin. Amin.